Buzdolabımı temizliyorum.
Buzdolabı. Buzdolabı değil, çöp kovası.
Bugün kendi kendime dedim ki kalk Ayşe, kalk da şu buzdolabını temizle dedim.
Buzdolabına sıçtınız mı?
Sabah erkenden
Dolapta bir siz yoksunuz.
uyandım sırf
Çöpü dolabın içi olarak kullanmış.
bu buzdolabını temizlemek için.
Dolapta bir ben yokum.
Yani aslında çok fazla dağılmamış, çok fazla kirlenmemiş ama beni biliyorsunuz çok hamarat ve titiz bir kadın olduğum için iki günde bir
Ki günde bir yanlış, ki yılda bir doğru.
buzdolabımı temizleyemeden rahat
Anne ben duşa giriyorum.
Tamam oğlum, ben de yerleri sileceğim şimdi. Geç bakalım, savaş başlasın.
Anne! Ya anne!
Gerizekalı. <laughs> Ne oldu oğlum? Ne oldu oğlum?
Suyu niye açıyorsun ya?
Ne suyu oğlum, yerleri siliyordum, söyledim ya. Anne.